Değişim başladı biliyorsunuz. Özgür Özel geldi ve elbette sadece Özgür Özel demek yanlış olur. Birçok bu konuda okumamız gereken başlık ve durumda var ama şöyle hani adım adım gidelim istiyoruz. O yüzden Özgür Özel'in bir kurultay konuşması vardı bildiğiniz üzere. Tabii uzun bir konuşmaydı fakat orada dikkat çeken bazı maddeler var açıkçası. Çünkü herkes şunu söylüyordu ilk günden beri. Tamam değişim ama nasıl bir değişim? Bunun içi dolduruldu mu diyordu. Mesela biz şöyle bazı cümlelere dikkat ettik. Dedi ki Özgür Özel, AK Parti'nin de M H P'nin de H D P'nin de C H P'nin de yoksuluna dokunabilirsen emin ol iktidar var, halkın iktidarı var dedi. Sahaya baktığımda sosyal demokrasiyi benimsemiş pırıl pırıl gençleri görüyorum dedi. Bir genç vurgusu yaptı, sosyal demokrasi vurgusu yaptı ve hesabı kredi borcunu ödeyemeyen esnaf, yeterli ölçüde barınamayan ve beslenemeyen üniversite öğrencileri, cezaevine atılan gazeteciler, madenlerle hayatını kaybeden emekçilerimiz, kadın cinayetlerine kurban giden kadınlarımız ölüyor dedi. Yani belli ki Özgür Özel aslında kurultay konuşmasında da kimlere dokunacaklarını, kimlerle temas edeceklerini belirtmiş oldu. Şimdi Nesrin Hanım, bir değişim gerçekleşti elbette. Bir coşku gördük, atmosfer gördük ama Özgür Özel'in somut olarak neleri değiştireceği çok merak ediliyor. Yol haritası sizce ne olacak? Kurultay konuşmasından bunu anlayabildik mi? Ve en önemli soru belki de nasıl bir yol haritası olmalı? Sizinle başlayalım lütfen.
Evet, herkese tekrar iyi akşamlar diyorum. Evet, önemli bir kurultay geride kaldı. Hepimizin bir ölçüde merakla beklediği, bir ölçüde de açıkçası kurultay öncesinde biraz da böyle ufak da olsa belki bir şeyler değişebilir umuduyla izlediği bir kurultayı geride bıraktık. Şimdi ben buradaki lider değişikliğinin anlamı üzerinde önce kısaca bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Yani bu basit bir genel başkan değişimi olmanın ötesinde bir değişim. Yani bize şunu hatırlattı. Sandıkla e, oy vererek bir şeyleri küçük de olsa, yani bir lokal e, e, iktidar bile olsa onun değiştirilebileceğini hatırlattı. Bunu uzun süredir unutmuştuk doğrusu. E, yani sandık yoluyla e, iktidarların değiştirilebileceği gibi en son işte e, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde e, bazı illerin e, muhalefet tarafından kazanılması sonrasında, özellikle bu iki bin yirmi üç işte seçimleri sonrasında e, bayağı bir e, şey moral e, Bozucu bir hale gelmişti.
Hı hı.
Yani e, şimdi bir kere bunu hatırlattı. Bu önemli. Yani e, orada e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve işte e, yönetim kadrosuna baktığınız zaman onları bir anlamda gücü elinde tutan iktidar olarak e, niteleyebiliriz. Yani parti içinin iktidar unsurları onlar ve partinin e, şeyini de, imkanları ve e, gücünü de bir şekilde bu yarışta kendi lehlerine kullandılar. Bunu zaten hem e, salona girişlerde yapılan anonslarda, işte ayrılan yerlerde, e, işte çalınan müziklerde, e, bütün bunlarda her şeyiyle e, hissettik. Ama buna rağmen e, bu, bu değişim gerçekleşti. E, ben, ben bunu başlı başına bunu çok önemli buluyorum.
Hı hı.
E, yani genel başkanın değiştirilebilmesini önemli buluyorum. İkincisi, şimdi elimizdeki tüm veriler siyasete güvenin kalmadığını söylüyor bize. Ee, yani toplumda böyle bir e, şey e, hali vardı. Yani önemli bir kısmı, yani yapılan araştırmalar da bunu söylüyor. İşte e, seçime gitmeyeceğini söylüyordu. Bu iktidar ve muhalefet e, oranları da e, birbirine yakın burada. E, toplumda müthiş bir öfke vardı. O öfke bütünüyle ilgisizliğe dönüşmüştü. Ve bu e, bir, bir anlamda iktidarın işine gelirken muhalefeti giderek daha da dar bir alana sıkıştırıyor, küçük ve etkisiz bir e, unsur haline getiriyordu siyasetin. E, bunun değiştirilebileceği umudu doğdu. Bakın henüz değiştirildi demiyorum.
Hı hı.
Bunun değiştirilebileceği, yeni bir e, umudun örgütlenebileceği imkanı doğdu. E, şimdi e, muhalefetin artık kendi iç meselesiyle e, meşgul olma e, dönemi bitti. Yani en son işte şey kalmıştı, Cumhuriyet Halk Partisi kalmıştı.
Hı hı.
E, bu, bu bitti. Bundan sonra e, artık önümüzdeki yerel seçimlere hazırlanacaklar. Bütün bu açılardan e, aslında toplumda bir şey yarattı. Yani iki gündür böyle bir heyecan yarattı. İnsanlar böyle bir oy vermeyeceğim diyenler yeniden işte oy ve, verebilirim e, demeye başladılar. Bir kuşak değişimi oldu. Bu önemli. E, yani bu kuşak değişimini de önemsiyorum. Yani kuşak değişiminde özellikle dünyanın bu kadar hızlı değiştiği bir e, dünyada e, meselelere bakış açısı da değişiyor.
Hı hı.
Yani o, o perspektif de önemli ölçüde e, değişiyor. Bu, bu, bunu e, önemli buluyorum. Şimdi verdiği mesajlar e, konuşması sırasında e, Sayın Özgür Özel'in e, daha fazla toplumla iç içe olacakları, e, siyasetin e, alanını olabildiğince genişletecekleri, e, siyaseti e, siyasi elitler arasındaki bir iş olmaktan çıkaracakları e, ve e, halkın yeniden özne olduğu, siyasetin öznesi olduğu bir e, e, faaliyete e, siyaseti dönüştürecekleri mesajını verdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şeyle de yani yenilediği kadrosuyla da e, bunu yapmaya kararlı e, görülüyor. E, bu, bu açılardan ben e, şey e, önemli e, buldum. Yani şimdi işte çeşitli yorumlar var tabii. Yani işte bu e, genel başkan değişimi yeniden ittifakların önünü açar mı falan diye.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu, bu bunlar çok sonra çok sonra konuşulacak ve tartışılacak şeyler.
Tabii onları da konuşacağız. Hı hı. Hı hı.
Ee, yani ben tek başına bir partideki değişimin e, tek başına önemli olduğunu bu açıdan düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ittifaksız dahi sadece halkla ittifak yapılarak e, seçimlerin çok rahatlıkla kazanılabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, bu, bu, bu anlamda e, şimdilik e, bu kadar bırakayım. Bu, bu, bu açıdan ben e, önemli, değerli ve ileriye doğru, geleceğe doğru e, atılmış bir adım olduğunu söyleyebilirim. Tabii söylemi ne kadar e, eylemleriyle destekleyecekleri e, ne zaman gösterecek. Burada şu e, bu da önemsiyorum. Son olarak dedim ama bir, bir son şey daha söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Lütfen.
E, Cumhurbaşkanı'nın özellikle Özgür Özel'in konuşmasına yönelik işte yaptığı şey e, açıklama, e, işte hem o zat diyerek hitap etmesi, yani bir, bir, bir şekilde e, onu biraz şey yaparak, yani e, küçümseyerek, e, evet bir bir küçümseme ifadesiyle e, o şekilde hitap etmesi, hem de e, geçmişteki C H P yönetimini e, köşeye sıkıştırıp muhalefet yapma alanını belirlediği o çizgileri aynısını bu yeni yönetim üzerinde de deneyeceğini gösteren e, bir konuşma yapması aslında muha- iktidarın bu, bu değişimden epey bir rahatsız olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Küçümseme, evet.
Bunda şunu söylemek istiyorum. Yani işte o, o da aynen işte e, giden lideri Bay Kemal gibi işte o da Kavala dedi, o da Demirtaş dedi, o da bilmem ne dedi falan diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yine bir terör, teröre destek, İşte bir e, e, Türkiye'nin çıkarlarına aykırı tutum alan bir e, muhalefet e, yapısı gibi böyle bir köşeye e, hapsetme e, şeyi var, çabası var.
Hı hı. Hı hı.
Buna direnebilirlerse, yani yeni yönetim eski yönetimin yaptığı gibi yapmayıp bunun altında kalmaz, buna direnebilir ve gerçekten bu açılımı yapabilirse e, oradan e, yürür gider. Yok eski yönetimin şey yaptığı gibi aman bize bir şey derler, aman buraya da dokunmayalım, aman bunu da söylemeyelim, aman sakın ha sokağa da çıkmayalım, yoksa bizi işte suçlarlar ya da işte bizi terörle eş tutarlar falan gibi o korkuyla hareket ederse e, yani eskisinden daha beter bir hale gelir.
Hı.
Çünkü kuşak değişimi e, bir umudu yükledik. O son umudu da e, alır ve çöker.